Neden böyle oldu baba? Ben ona güvendim. O beni neden kandırdı?
Sultandan sonra solup gideceğim. Tek yol gerçekten bu muydu ana?
Ben inandığım yoldan geri dönmeyeceğim.
Celal Ağa'dan korkmayın. Bundan gayrı ben varım dedi.
Bakalım sözünün eri mi?
Benim derdim bu konağa hanım ağa olmaktır.
Merdo yine size emanet.
Neden yapıyorsun bunu? Bu çocuk senin için niye bu kadar önemli?
Bir sır gibi bağlısınız ikiniz de buraya. Koparırım sanırsınız ama kopmaz. Bir olalım. Celal'le Latif'in dünyalarını başlarına yıkalım.
Bu kadın konuşur mu gerçekten? Sırrı açık eder mi ha?
Sultan Hanım. Bu size yazılmış bir mektup.
Ben Ayten. Diyeceklerimi hazmetmen o kadar kolay olmayacak. Ama bilmek zorundasın.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.